Vallahi Rum, sana böğürtlen ağaçlarından bir buket yapıyorum. Köklerinden söküyorum. Burada çok var, tamam mı? Bunların hepsi böğürtlen ağacı bak. Bak bunlar böğürtlen ağacı, tamam mı? Bak. Bak görüyor musun? Bunlar şimdi tam Ekim ayı bak. Yeşil açmış ya. Bak bunlar yeşil açmış ya, bak kocaman kökler. Ben de burayı temizliyorum. Şimdi bunları böyle köklendirip köklendirip üstüne de solucan gübresi koyup şu ileride köşelere koyayım, bakayım nasıl olacak. Sonra diplerini ayırırız, tamam mı? Bu arada da öyle tekneden getirdiğim zinciri tam olmadı, gerdirme olmadığı hal için şöyle şimdilik, çünkü zincir yetmedi, tahminimden daha kısaymış. Burası Rum en az 70-80 metre olması gerekiyor. Gördün mü? Şimdi orayı temizleyip kısmen bir şey yapacağım ama çok.